Selamünaleyküm sevgili izleyenlerim. Bayburt Ulu Camii'yi tarih ve mimari özelliklerini vermeye devam ediyoruz. Taç kapılarla devam edelim. 1969 yılında cami yenilenirken taç kapılar ve minare hariç tutulmuştur. Geri kalan kısım aslına uygun şekilde ne yapmıştır? Yenilenmiştir. Asıl ibadet alanının doğusunda bugün son cemaat yerine açılan iki kapıyla içeriye girilir. Bilinmeyen bir tarihte yangın sonunda şüphesiz iyice bozulmuş olan bu iki giriş kapısı son zamanlara kadar kalın bir harç tabakası ile kaplıydı. Sıvaların kazılmasının ardından vergilerin kaldırılmasını bildiren kanun metnini kapsayan kitabe ve geometrik desenle süslü çizgilerden oluşmuş çevre kalıntıları ortaya çıkarılmıştır. Aynı tarz ve boyutlardaki iki ana giriş kapısı dışarı çıkıntı yapmaz ancak bazı silme izleri görülmüştür. Güney taç kapısını en dıştan fisto bordürü kuşatır. Bir boş çerçeve sahadan sonra geniş bir geometrik çerçeve yer alır. Altıgen ve dokuzgen geometri geçmelerinin kuşattığı kapıların sivri kemeri İran kökenli belirgin kabartmalı zincir motifi ile süslenmiştir. Anadolu Selçuklu taç kapılarında basık kemerli olarak görmeye alıştığımız asıl giriş açıklığı burada yuvarlak kemer biçiminde karşımıza çıkmaktadır. Dikdörtgen blok halindeki kuzey taç kapısının dış çerçevesini bir fisto bordür oluşturur. İçeriye girinti oluşturan iki çerçeve kuşağı düz yüzeylerden meydana gelmiştir. 8 köşelerini tamamen kuşatır. Kapı kemerinin alt yüzünde bir palmet motifi, kilit taşı üzerinde de kabartma olarak aslan pençesi işlenmiştir.
Evet, sıvaların kazınmasından sonra vergilerin kaldırılmasını bildiren kanun metni ortaya çıkmıştır. Bu içeri son cemaat yerinden içeri girişte sol kapıdadır. Sol kapının üzerindedir. Şu an o metni izlemektesiniz. Tabi bu geometrik desenli süslü çizgilerden oluşmuş çerçeve kalıntıları da ne yapmıştır? Ortaya çıkmıştır. Bu kitabelerin çözülmesi gerekir tabii ki. Ancak bu imkanımız şu an olmadığından inşallah ileri dönemlerde bunu yapmaya çalışacağız. Bu kitabeleri netleştirmeye çalışacağız inşallah. 13. yüzyıl Anadolu Selçuklu taç kapılarında genellikle silmeler, bezemeli bordürler, rozetler, sütunlarca kapı kemerleri kullanılmıştır. Bayburt Ulu Cami taç kapılarında bu elemanların sadece birkaçına yer verilmiş olması erken döneme işaret eder. Yani bu üzerinde saydığımız efendim rozetler, sütünceler gibi süslemelerin önünde yapıldığı için bu akımın 13. yüzyıl Anadolu Selçuklu taç kapıları akımının ilk süslemeleri olduğunu diyebiliriz. Selçuklu motifleri her zaman kayda değerdir. Çok güzeldir, çok gösterişlidir ve Bayburt'ta kültür varlıklarımızın hemen hemen tamamını diyebiliriz ki Selçuklu süslemesi, Selçuklu mimari özellikleriyle yapılmıştır. Bunu söyleyebiliriz.
Planında bir çarpıklık gösteren Ulu Cami'nin asıl mekanı dikdörtgen şeklindedir. Dikdörtgen şeklindedir Ulu Camimiz. İki sıra halinde kıble duvarına dik olarak sıralanan 8 taş paye 3 sahına ayırmıştır. Camiyi 3 sahına ayırmış, yani 3 bölüme ayırmıştır. Orta sahın diğerlerinden daha masif olan iki payenin mihrabı meydana getirdiği kare mekanla son bulur. 3 sivri kemerle taşınan kubbenin geçişi 3 sıra mukarnaslı tromplarla sağlanmıştır. Erken döneme işaret eden mukarnas yuvaları oldukça büyük tutulmuştur burada. Plan bakımından Bayburt Ulu Cami belli başlı özellikleri Anadolu Selçuklularının bazı camilerinde genel olarak uygulanmıştır. Evet, camimizin eski düz damını, toprak bacasını görüyoruz. Plan bakımından Bayburt Ulu Cami belli başlı özellikleri Anadolu Selçuklularının bazı camilerinde genel olarak uygulanmıştır dedik. Düz toprak damı çok az pencereli sağır duvarları ile gösterişsiz yapının en önemli elemanı bu çağın diğer yapılarda olduğu gibi süslü taç kapılarıdır. Mihrap yönüne dik düzenlemeli camilerde ana eksen üzerinde olması gereken bu kapılar Bayburt Ulu Camii'nde doğu yönüne çekilmiştir. Yayvan şeritlerle süslü ana kapıların geometrik bordürleri erken özellik gösterirler. Kuzey kapısının bordürü Hicri 607, miladi 1210 yıllarında yapılmış olan Kayseri Külük Camii'nin kapısı ve 633 Hicri 1235 miladi yıllarında yapılmış olan Konya yakınlarındaki Zazadin Hanı'nın kapalı kısmının kapısındaki bordürlerle tamamen benzeşmektedir. Cami 8 sütun üstünde kemerlerle bağlanmıştır birbirine. 3 sahan şeklinde, 3 bölüm şeklinde şey yapmıştır. Bu izlediğiniz bölüm ise son cemaat yeri olarak ayrılmış. Bu bölüm ne yapmıştır? Bu şeyler, kemerler gizli bir şekle dönüşmüştür. Yani caminin ana içinden bakıldığında bu sütunlar, bu kemerler görünmemektedir. Evet, karşıdan görünüşü ise bu. Son şeyler oraya geçiyor. Kemerler orada gizleniyor. Oraya son cemaat yeri yapıldığı için. Şu an camimizin dış kapılarını izliyorsunuz. Taşların burada kilit durumları dikkate değerdir. Kaymaması için şeyler konulmuş içerisine. Evet. Camimizin son cemaat yerinin dışa açılan kapıları bunlar. Bilinmeyen bir tarihte bu son cemaat yeri yapılmıştır ve son zamanlarda da ne yapmıştır? Camla buralar kapatılmıştır. Camimizin tavanı tamamen ahşaptır. Bunlar da belirli bir düzen içerisinde ahşaplar ne yapmıştır? Yerleştirilmiştir. Çam ağacından yapılan tavan örtüsü çok itinalı ve çok düzenli yapılmıştır. Hazırlayan Bahattin Odabaşı, Haber 69 Dergisi. 2 Şubat 2025.